Safra kesesi ameliyatındayız. İlk kamera portumuzu girdikten sonra bu ikinci çalışma portumuzu giriyoruz ve ilk baktığımızda görüyorsunuz safra kesesinin üzerinde olan yağlı dokuları veya bazen yapışık bağırsakları bu şekilde çekiyoruz ve şu anda safra kesesi görünür oldu. Tutup şöyle bir kontrol ettikten sonra diğer portlarımızı, çalışma portlarımızı, işte bu toplamda bu üçüncü portumuz ve şimdi bir port daha gireceğiz ve dördüncü portumuzu girdik. Bu port girişleri tamamlandıktan sonra safra kesesini en tepesinden tutup yukarı doğru asıyoruz ve safra kesesinin aşağıda safra yolları, damarları ile bağlantılı olan kısımlara ulaşmak için şu gördüğünüz yapışıklıkları, özellikle elektrokoter dediğimiz kanamayı da engelleyici güvenli bir şekilde yavaş yavaş indiriyoruz. Burada görerek ve böyle güvenli bir şekilde ilerlemek çok önemli. Çünkü bu bölge aslında böyle Bermuda şeytan üçgeni dediğimiz tam vücudun merkezinde, ortada, işte ana atar damarların ve safra yollarının olduğu bir bölge. Burada güvenli alanı tespit etmek için bakın safra kesesini tamamen neredeyse karaciğerden ayırıp bir pencere açıyoruz. Sonrasında da biz buna tıpta Kalo üçgeni diyoruz. Sağda safra kesesinin damarı, solda safra kesesinin kanalı, sistik kanal dediğimiz, üst tarafta da safra kesesinin kendisini görüp şu güvenli görüntüyü görüyoruz. Sonrasında endoklip dediğimiz bu işte hem damarı hem safra yollarını güvenli bir şekilde kapatan bir kliple bu şeyleri kapatıyoruz. Önce şu anda safra kesesinin atar damarını gördüğünüz gibi klipliyoruz. Şimdi sistik kanal dediğimiz safra kesesinin safra yollarıyla bağlantısını klipleyeceğiz. Bu şekilde aşağıya güvenli olsun diye iki tane klip koyuyoruz. Yukarıya da yine biz safra kesesini çıkarırken batın içine safra veya taşlar akmasın diye bir klip koyuyoruz. O klibi koymasak da olur ama safranın batın içine safra akarsa ameliyat sonrası karın ağrısıyla boşu boşuna uğraşırsınız. O yüzden şu son gördüğünüz klibimizi de bu şekilde yerleştiriyoruz. Ondan sonra gelip makasla önce safra kesesinin atar damarını, sonra safra kesesinin safra yollarıyla bağlantısını ayırıp bu şekilde serbestleştiriyoruz. Şu anda sadece karaciğerle bağlantısı kaldı. Bu karaciğerle bağlantısını da gördüğünüz gibi yine elektrokoter dediğimiz kanamayı durdurucu ve güvenli bir şekilde bu dokuları birbirinden ayırıcı cihazla yapıyoruz. Burada doğru yerde olduğunuzu anlamak için yine dediğim gibi kansız bir alan, temiz bir alan görüyor olmanız lazım. Eğer karaciğere doğru giderseniz kanama, safra kesesine doğru giderseniz safra akışı olur. Ve son hamlede de bu şekilde safra kesesini karaciğerden ayırıp gözümüzün önüne alıyoruz. Sonra güvenli bir şekilde çıkarmak için de endokeç dediğimiz veya bazen eldiven, steril eldivenlerle yaptığımız safra kesesini batından çıkarırken böyle güvenli bir şekilde bir torbanın tabiri caizse içine alıyoruz. Sonrasında yukarıda yaklaşık 1 santimlik kesi dediğimiz delikten bu şekilde tutarak dışarıya doğru güvenli bir şekilde çıkartıyoruz. Bazen sıkışabiliyor, Bazen içinde safra yoğunluğu fazla oluyor. Aspiratörle bu şekilde emip içeriği küçültüp sonrasında da dışarıya doğru güvenli bir şekilde şimdi göreceğiniz gibi safra kesesini batının içinden dışarıya doğru alıyoruz. Sonrasında şurada gördüğünüz safra kesesini tamamen çıkardık. Sonrasında şu deliklerden oluşabilecek kanamalar, bunları küçük küçük kontrol edip ameliyatımızı sonlandırıyoruz.